Merhaba arkadaşlar, ben Kayra.
Ben de Arda.
Bugün sizlerle beraber Langırt oynayacağız.
Oynayacağız. Bu cezalı, ben de Fenerbahçe olacağım.
Ben Galatasaray olacağım. Bu cezasız bir oyun olacak.
Oyun olacak. Bunun serisi gelecek beğenirseniz.
Evet.
Se- cezalı serisi de gelebilir.
Hı hı.
Yani ödüllüsü de gelebilir.
Evet. Evet.
Kameramanımız orada. Asrın.
Benim kardeşim orada duruyor.
Evet.
Başla.
Başladı.
Fırfır yok. Olsun olsun hadi. Daha iyi olur. Şöyle attım mı? beşte bitiyor.
Bu maç beşte bitiyor arkadaşlar.
Nasıl durdurabiliyoruz?
Durdurma abi.
Ya, arkadaşlar şey yapacağız. Ee, hmm, beşte devre yapacağız.
beşte bitirecek bu maç.
Evet.
onda bitecek.
O dokuzda bitecek. Şöyle yapalım da ortaya gelsin top. Hadi bir gol daha. Hadi reis. Hadi reis. Kaleci Neuer. Bir espri yapacaktım da çok soğuk bir espri olur. <laughs>
Arkadaşlar aklıma gelmişken soğuk espri yarışması da yapabiliriz.
Bir de şey FIFA on beş çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Haberiniz olsun.
FIFA on beşte çekebiliriz.
Yolla kanka topu.
FIFA on beş çekeceğiz.
Evet.
FIFA on beş çekeceğiz seri olarak.
Biz FIFA Ultimate Team tabletlerdeki mobil olarak sevmedik FIFA on altıyı. O yüzden biz FIFA on beşe devam ediyoruz.
Aynen. FIFA on beş çekeceğiz arkadaşlar mobilde.
Evet. Aa.
Kiminkini, kimin takımını ist-, ilk önce bir video çekeceğiz. Kimin takımını istiyorsanız onu, onu çekeceğiz.
Onu mu? Şey, ben kendi takımımı sürmek istemiyorum. <laughs> Çünkü ben üç dört gün oldu başlayalı.
Benim takımım, benim ta-, ben iki aydır oynuyorum beyler.
Ama ben dört gün oldu başlayalı. Bir de ben dört güne göre iyiyim. Yani.
Benim takımım Alman takımıdır. Benim
Benimki de almaz. Size bir strateji vereceğiz belki. Eğer
arkadaşlar isterseniz bir tane bir oyunda oynayabiliriz.
evet, Minecraft oynayabiliriz. Pocket Edition.
Minecraft serisi de gelebilir.
Evet, seri de yapabiliriz.
Yok ana.
Sonra
Survivor serisi yapabiliriz.
Hı hı.
Minecraft Survivor.
Mo-, Modern Co-, Combat serisi de yapabiliriz. Modern Combat.
Evet, onu da yapacağız arkadaşlar.
Blok
Ama her şey sizin like'larınıza bağlı.
Aynen öyle. Langırt serisi çok gelecek. Langırt eski bir oyun.
Oo. Langırt'ı sevdiğimiz için serisi gelecek arkadaşlar.
İlk, ilk gerçek videomuz olacak bu.
Eğer ya şey olmazsa da arkadaşlar, yani Biz ikimiz birlikte olamazsa yedek videoları atacağız. İkimizin olduğu.
Arkadaşlar biz biz Kayra'yla Kayra Kocaeli'de oturuyor.
Stok video.
Biz de İstanbul'da oturuyoruz. O yüzden o yüzden biraz zor buluşuyoruz.
Devam et.
O yüzden bak Kay, Kayra'nın Kayra'yla çok Kayra'yı çok göreceksiniz arkadaşlar.
At.
Ben Mart'ta yine gelebilirim. Mart'ta videoya yine yeni videolara katılabilirim.
Mart'a kadar zaten ben stok videoları koyacağım.
Aynen. Dediğimiz gibi.
Kardeşim de buradan bir laf söylüyor ama
Ah be.
<laughs> Neyse.
Ya iki sıfır yeniliyorum kardeş. Başladı.
şansa mansa gol atıyorum beyler.
Yani.
Yani.
Şans olmazsa gol yani ama gol.
Beleşe gol atıyorum şu anda.
Ama gol atmanın amacı ne ya?
Aslında biraz sessiz olur musun abi?
Tamam.
Abi oradan bir defans gelecek ya. Kaleci Neuer. Yok sende.
<laughs> Karlardan güneş var.
Arkadaşlar ikinci videomuz cezalı olacak.
Evet, cezalı Langırt.
Oynayacağız.
Benim aklımdaki
Evet ve cezada acı biber.
Arkamıza buz atmak olabilir. Acı biber, acı biber yemek olabilir.
yok. Bence şey kahve yemeli olsun.
Kahve yeme de olabilir.
<laughs> Benim aklımda o var çünkü.
Kahve içme de olabilir. Kahvelerin böyle... Biz çocuğuz ya, kahveleri pek sevmeyiz. Bazı kahveleri severiz. O yüzden böyle tatsız Türk kahvesi mesela.
O, o da. Biraz sert söyle. <laughs>
Türk kahvesi çok tatsızdır bize göre.
Onu yapabiliriz arkadaşlar.
O zaman çay, çay da içebilirsiniz.
Türk kahvesi içebiliriz. Ya
Ama dislike atarsanız yapmayabiliriz.
Aynen.
Dislike atmak olmuyor yani, yakışmıyor.
Söylediğimiz gibi dostlar.
Yakışmıyor beyler.
Yakışmaz.
Arkadaşlar vlog da gelebilir. Ev vlogu da gelebilir.
Ya sen şunu söyleme de.
Olabilir. Ama Minecraft Pocket Edition'ın
İnanmıyorum ya.
Serisi gelecektir.
serisi gelecek. Minecraft Pocket Edition'ın.
Beğenirseniz çok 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 devam edeceğiz. Mobil oynayacağız.
Langırt.
Biz Minecraft'ta hep mobil oynuyoruz.
Evet.
Modern, Modern Combat Blok olsun.
Combat.
Combat. Ona
Evet.
Abi oyna da.
ona bilgisayardan oynayacağız.
Ver ver, sıra bende. Bende.
Bilgisayardan oynayacağız. Sonra Asphalt sekizin de serisi gelebilir.
Asphalt sekiz hilelinin serisini çekebiliriz arkadaşlar.
Hungary şarkısı gelebilir.
Aynen. Mis gibi olacak çocuklar, mis gibi.
Ee, çocuklar değil arkadaşlar.
Ve
Ay arkadaşlar mis gibi.
Senden büyükler de var. Ama
arkadaşlar şimdi çok güzel eğleneceğiz bu kanalda biliyorsunuz.
Evet, mis gibi olacak arkadaşlar ve büyükler, anneler, babalar,
Tanıtım videosunu çekmiştik. Çok eğleneceğiz demiştik.
yani tanıtım videosu gol, gol attım.
gençler.
Şey anneciğim.
Efendim anne.
Aa, video çekiyoruz şimdi değil.
Aa, evet. Gel devam ediyoruz Arda. Arda devam Arda.
Oo, ikinci gol geliyor. iki iki.
Arkadaşlar şansa mansa çok güzel bir gol attı Kayra. Şansa mansa vallahi benim.
Oo, şansa varsa derken bir tane daha geliyor. Kayra Reis geri dönüyor. Bayağı biz bunun için alıştırma yaptık arkadaşlar.
Bu zor bir oyun. Langırt göründüğü kadar.
Kolay değil. Biz bunu yanlış taktık galiba. Bu burada olması gerekiyordu ama boş ver, şimdilik böyle olsun. Arkadaşlar yani ben sola defans daha iyi benim, o yüzden. Defansa daha iyi oynayabilirim. Abi gol yemen. Kaleci Neuer.
Kaleci Neuer diyecek.
Sessiz ol. Evet. Aslında kameramansın. Senin sesin çıkmamalı.
Arkadaşlar böyle bizim oyuncaklarımız var. Oyuncaklarımızdan böyle Hot Wheels serisini güzel.
Aynen. Hot Wheels serisi gelebilir arkadaşlar.
Hot Wheels serisinin böyle bizde güzel oyuncakları var.
Sus.
Hot Wheels arabaları çok güzel arabaları
Evet.
Güldürme beni.
var. Klasik arabalar, yarış arabaları falan hepsi var.
Daha çok bizde yarış arabaları var arkadaşlar.
Zaten Hot Wheels'ın hepsi.
Oo, bir tane daha. Kayra bir gol daha, ben bir gol daha atarsam devre yapıyorum.
İki, iki dört. İkiye dört.
Oo. Evet arkadaşlar, bir devre geldi.
İkiye beş.
Aslında abicim sen susar mısın?
Biz bu mola vereceğiz.
Hı hı.
Ee, takım mı değişsek, ne yapsak?
Takım değiştireceğiz. Şimdi takımları değişiyoruz.
Yok oğlum ya, iyi iyi.
Tamam. Devam ediyoruz.
Devam.
Alsam başla beyler.
Ben de. Başladım.
beş iki yeniliyorum beyler.
<laughs> Yani Kayra Reis böyle geri döner demek isterdim.
Bu video biraz uzun sürebilir.
Aynen, çünkü Langırt böyle uzun süren bir oyundur bildiğiniz gibi.
Gol atması zordur. O yüzden otuz dakika yirmi dakika sürecek bu.
Fazla da videonun uzun olmasını istemiyoruz arkadaşlar.
Çünkü çok uzun sürede yükleniyor. O yüzden canımız sıkılıyor bizim de.
Yani biz de bir şey yapamıyoruz yani onun hızlanması için. Bil, siz bilmezseniz öyle bir şey var. Eğer YouTube'a video koymak isterseniz yirmi dakikalık bir video yaklaşık yarım saat sürüyor arkadaşlar.
Yani biraz zor oluyor. Zor, uzun süreler geçiyor. otuz dakika.
Ya otuz dakika desen ya bir saatin birazı.
Arkadaşlar ama az önceki golümü gördünüz ama.
Evet.
Çok güzel.
Sekti arkadaşlar.
Dur. Halledeyim.
Klas bir gol oldu. Arkadaşlar özür dileriz. Kamera düştü bir an.
Aynen. Çok özür dileriz.
Aslı.
Çok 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 çok. Çok özür dileriz.
Tamam.
Evet.
Devam edelim. Devam.
Hadi.
Devam ediyoruz beyler. Bu arada ben...
Beyler bayanlar. Evet başladık.
Bu arada ben Asrın kameracı.
Klas bir vuruşla başladık arkadaşlar.
Merhaba baba, nasılsın?
Daha yeni kurulduk. Dün kurduk
Evet.
Kameracı.
kanalı.
Dün
Tanıtım videosu izlediyseniz
onda da eğleneceğimizi söyledik zaten.
çok eğleneceğiz bu kanalda. Gerçekten çok eğleneceğiz.
O kanal hepimizin kanalı, eğlenme kanalı yani arkadaşlar.
Evet, kameracı ben. Aslında şaka.
Oo, Kayra Reis atar. dokuzda bitiyor arkadaşlar maç.
Arkadaşlar ben yorumculuğa daldım. Kayra bir bayağı fark açıyor bana şu anda. Farkı aldı götürüyor. altı üç oldu.
Yani bayağı <laughs> bir ben taktım. Yardırıyorum. O, o şekilde yani kankim. Hadi orada bir sıkışma yaşandı.
Aynen öyle. Arkadaşlar
Langırt bayağı zor ya. Oo, yedi.
Arkadaşlar ceza olarak da birbirimize sevmediği yemekleri de yedirebiliriz birbirimize.
O da olabilir.
Yani çok çekişmeli oyunlar olacak.
Çekişmeli. Zaten şeyde de söyleyecektik ama unuttuk.
Bazı, bazı, bazı oyunlarda da ödüller var.
Kanal videosunda. Evet.
Ödüller var, cezalı yarışmalar çok olabilir.
Muhabbet böyle güzel oluyor ya. <laughs>
Ben de beş beş altı video çekeceğiz.
Evet.
Yani beş altı video stok falan yapacağız.
Abimle biz de altı beş video yapacağız.
Bu can, canlı yayın da yapabiliriz.
Aynen, canlı yayın gibi bir şey olur.
Aslı abicim sen susar mısın?
Kaç kere dedi sus diye ben susmam.
O zaman seni kanaldan atacağız. Çivi düştü.
Tamam.
Ne? Neyin çivisi düştü?
Evet, hayır. Sonra hallederiz onu, gerek yok şimdi.
Şimdi videoyu bölmek istemiyoruz.
Aynen. Devam.
Zaten bitecek birazdan, videoyu kapatacağız.
Ya ben dokuz olayım, bitecek zaten.
Az kaldı.
Yani Arda dokuz olunca.
Aynen öyle.
Da Arda dokuz olmasına yarım yıl var. <laughs> Bu gidişle. Aslında ver abicim.
Ver.
A, abi.
Bu video bunun değil ki.
Ha?
Bu video bunun değil ki.
Aa doğru, koy onu. Bir şey olmaz. Belki onundur, bakarız. Kaleci ne oluyor?
Hayır, o babamın.
Arkadaşlar benim adamlar yomuluyor.
Aynen, benimki de yamulmuş.
Bakın yomulmuş mu?
Tamam, devam arkadaşlar. Biraz böyle teknik aksaklıklar olabiliyor.
Yine arkadaşlar benim adam vallahi kafayı yemiş şu anda, ikide bir hareket ediyor.
Disco yapıyor. Bir şey olmaz, o hareket etsin. Ha, bunun çivisiymiş o.
Bakayım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi videoyu bölmek istiyorum.
İstemiyoruz, sonra hallederiz arkadaşlar onu.
O yüzden benim adam biraz hareket edecek, böyle yamuk hareket edecek.
Abi çok uğraşmamız lazım. Biz baya böyle sabah akşam antrenman yaptık. Sizlere güzel bir çekişmeli bir oyun çıkaralım diye arkadaşlar.
Arkadaşlar bu maç uzayacak gibi gözüküyor.
Yani ben gol atmazsam uzayacak yani şimdi yani.
Ben bilerek gol yiyebilirim. Niye? Çünkü şimdi aynen uzamasın diye.
Kısalmasın diye. Ay uzar uzun diye. Sen bence gol et.
O yüzden
<laughs>
Kayra açısından çok güzel bir an oluyor.
Şöyle ortaya çekelim.
Kayra, Kayra gözü bir C'den alkış.
Evet arkadaşlar, çok çekişmeli bir maç oluyor.
Aynen.
Ka
Bilmem siz görebiliyor musunuz topu?
Kayra.
görüyor görüyor.
Fırıldak yaptık.
Ha, Kayra sen yedi değil
Asın.
Çok sert toplar geliyor valla.
misin? Çıkmıyor.
Yediğim ben. Asın abicim çekil şimdi sen. Kamera arkasından geç.
Bu videodan sonra bir tane daha cezalı, bu videodan sonra cezalı video gelecek.
Evet.
Evet.
Stok bir tane, üç tane daha video çekeceğiz stok olarak arkadaşlar. Yani bizim
Şimdi üç tane video daha çekeceğiz arkadaşlar. Sonra dört tane çekeceğiz.
dört tane.
Bir tanesi stok olacak. Onu göstermeyeceğiz.
Ay üç tanesi sıkı stok olacak. Bir tanesini de bir iki saat sonra koyacağız arkadaşlar. Yani böyle şey olmasın diye.
Beş, şimdi beş video çekeceğiz. beş video çekeceğiz arkadaşlar. Yanlış söyledik. beş video çekeceğiz.
Aynen.
İkisi, üçü stok olacak.
Aynen.
İkisi de ger- gerçek olacak. Hemen izleyebilece- izleyebileceksiniz.
Yani göndereceğiz arkadaşlar. Arda öyle hile.
Ben yapmadım oğlum.
Ana.
Arkadaşlar Kayra'nın adamlar artık topu tek kendi kalesine doğru göndermeye başladı.
Evet.
Manyakça oynuyorlar.
Delirdiler. Kalecinin o yer bir şut çekti. Spikerliği de çok severim ha. Oo, Kayra Reis atar. Son gol. Kayra Reis'in.
Bu videodan sonra lang, bir tane daha langırt gelecek.
Evet arkadaşlar, bir tane daha langırt, iki tane daha langırt çekeceğiz. Sıkıntı olursa bir tane langırtı çekmeyiz.
Bir tane, iki tane langırt çekeceğiz bugünlük. Bir tane FIFA on beş serisi yapacağız.
Evet, FIFA on beş serisinden başlamamız gerek arkadaşlar.
Bugün FIFA on, bir tane FIFA on beş bölümü gelecek tabletlerdeki.
Aynen, çünkü tablette daha çok yoğun ilgi görüyor FIFA on beş.
Aynen.
PlayStation, Xbox'ta falan daha çok arkadaşlar FIFA on altı oynandığı için. Abi gole bak hele.
Arkadaşlar PlayStation Kayra'da var, bende yok. O yüzden.
Evet ama onda da iki var zaten. Bizde de iki var.
O yüzden FIFA on altı falan çalışmaz.
Arkadaşlar. Ortaya çekelim şunu.
Ama ama onda P E S serisi de gelebilir. P E S iki bin on üç, P E S.
Ee, ama arkadaşlar sessiz olsun.
Aynen. Evet.
Arkadaşlar biz daha çok böyle eğlenceli kapışma olan bir oyun, oyunlar çekeceğiz. Kafa topu
Ka ben yokken ben yokken Kayra'da oyun Kayra
Beyblade videosu çekeceğim. Benim aklımda o var.
Kafa Topu Online o, yapacağız.
Arkadaşlar. Kafa topu online nasıl?
O, o onun serisi onun serisi cezalı olacak tamamen.
Evet arkadaşlar.
Cezalı. Hepsi, hiçbir tanesi eğlenceli olarak yok.
Evet arkadaşlar. Bu, bu videonun da sonuna gelelim.
Geliyorum.
Ee, beğenmeyi, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Bayağı güzel.